Esselamu Aleyküm. Haram üzerine yapmış olduğum sohbetin ikinci kısmında bugün de hayatın başlangıcına baktığımızda hakikaten bu şu dünya hayatına ve imtihanına geliş harama uzatılan el ile başlamıştır. Nitekim Cenab-ı Hak Hazreti Adem ve Havva'yı cennette yaratmış, cennetin her türlü nimetlerinden istifade etmek üzere cennette onları meskun etmiş ve bütün cennetin nimetlerini onların istifadelerine sunmuştur. Ancak hikmet-i ilahiye ayrıdır. Hikmet-i ilahiye gereği olaraktan onları imtihan ve sınamak amacıyla, aslında işin gerçeği dünyaya da göndermek amacıyla, çünkü cennette tenasül yoktur, çoğalma yoktur. Dünyaya geldiğinde bu tenasülün olması tahakkuk edeceği içindir ki Cenab-ı Hak kendisinin cennetin nimetlerinden istifade ederken وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Yalnız şu ağaca yaklaşma. Yani haram olarak addedilen, yasak olarak addedilen o ağaca yaklaşma buyuraraktan onun dışında cennetin bütün nimetlerinden istifade et. Ve subhanallah, ya Rabbi, zaten cennette o kadar nimet var. Yani öyle bir şey de olmasa, dediğim gibi hikmeti ilahiye, maslahat-ı Rabbaniye farklı olduğu içindir ki Cenab-ı Hakk'ın muradı o cihetle ki zaman içerisinde dünyadaki hayatın devam etmesi süresinde bu daha iyi anlaşılmış oluyor. Hatta bununla uygun olaraktan hocanın birine soruyorlar. Hocam diyorlar, niye atamız Adem, Havva cennette suç işledi? Keşke işlemeselerdi. Bu dünyanın bu sıkıntısı, bu belası, musibeti olmazdı. Deyince hoca diyor ki evladım diyor, daha iyi bak. Dünyaya iki kişi geldiler. Giderken milyarlarca gidiyorlar. Kim daha karlı? İki gelip de elbette ki milyarlarca giden daha karlı. Böylece Hazreti Adem ve Havva iki geldiler milyarlarca gitmekle ki içlerinde nasıl evlatlar var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi, peygamberler gibi birçok değerli şahsiyetler de bunlar içerisinde var. Onun için o cihetle karlı tabiri caizse. Hazreti Adem Havva, Allah sizin hayrınızı versin. Ahirete gidince kendilerine soracağız. Atam, neneciğim ve dedeciğim niye böyle yaptınız? Tabi hikmeti ilahiye orada her şey faş olacağı için daha net olaraktan anlaşılacaktır. Ve burada tabii ki önemli olan Kur'an'da birçok yerde aduvvün mübin diye, apaçık düşman diye isimlendirilen ve lanetlenmiş olan ve aynı zamanda şeytanın da Adem'le imtihan edilmesi, ondan dolayı şeytan olmasıyla beraber bu sefer Adem şeytanla imtihan edilmekte. Ve Adem, Havva ve Adem'e fısıldayaraktan özellikle Hazreti Havva'ya, annemize, bak o ağaç var ya meyve, ki onunla ilgili buğday deniliyor, elma deniliyor, muhtelif ne olursa olsun. Yani burada bir yasaklık var. O ebedilik ağacıdır.
Aslında ondan yerseniz ebedi kalırsınız. Bu da aslında insanın cennetin de üzerinde en önemli arzusunun ebedi kalmak, ebedi yaşamak olduğunu da aslında göstermiş oluyor. Ve neticede ona yaklaşıyorlar. Yaklaşınca işte burada asıl önemli olan nokta haram ve helal nokta burada devreye girmiş oluyor. Cenab-ı Hak Taha suresinin 121. ayetinde febedet lehuma sev'atuhuma, birdenbire o yasak meyveden yiyince elbiseleri açılmaya başladı. Avret mahalleri görülmeye başladı. Ayıpları görülmeye başladı. Yani hemen cennetin yapraklarıyla üzerlerini örtme duruma gittiler. Ki Araf suresinin 22. ayetinde de buna mümasil aynı şekilde febedet lehuma, üzerlerinin açıldığını ifade eden ayet orada da var. Böylece ilk günah insanın avret mahallerinin ortaya çıkmasına, yani affedersiniz haya damarının insanın çatlamasına, hayasızlığa, kötülüğe, olumsuzluğa iten ilk nokta olmuş oluyor haramın durumu. Ama onlar şeytan gibi yapmadılar. Onlar hemen tevbe istiğfarda bulundular. İnna zalemna enfusena ve in lem tagfir lena lenekunenne minez zalimin. Ya Rabbi, eğer sen bizi mağfiret etmezsen biz ne yapabiliriz? Biz nefsimize zulmettik. Yani Ya Rabbi biz bu yasak olan ağacı yemekle kendimizi cennetin bütün nimetlerinden mahrum kıldık. Zulümün en önemli şeyi de o. Yani cennetin nimetlerinden mahrumiyettir. Ama eğer sen bizi gerçekten affedip mağfiret etmezsen biz zalimlerden oluruz. Cenab-ı Hak onları affediyor ama imtihan gereği tabiri caizse kaba ifadeyle sürgüne göndermenin bahanesi böylece tahakkuk etmiş oluyor. Hazreti Adem ve Havva dünyaya gönderilmiş oluyor. Böylece cennetten ilk çıkma olayı haram olan yasak ağaca yaklaşmak ile tahakkuk etmiş oluyor. Onun için bu mefhumu muhalifiyle, diğer bir ifadeyle aslında haram küçüklüğünden büyüklüğüne doğru. Böylece cennete geç gitmeye, cennete Allah korusun gitmemeye kadar sebep olan faktörlerdendir haramlar. Burada tabii tevbe edip etmemekle de orantılıdır. Günahın küçüğüyle haramın büyüğü durumu ile de farklılık otomatikman arz etmiş olmaktadır. Şimdi hani çocuklara anlatılırken yalan söyleyen işte burnu uzuyor şeklinde Pinokyo bu manada. Şimdi hakikaten insanda yapmış olduğu haramın tahribatından dolayı eğer yalan söyleyenin burnunun uzadığı gibi gerçekten de insanlar günah işlediklerinde, harama girdiklerinde, yanlışı yaptıklarında burnun uzaması gibi kısalma olsaydı, diğer organlarında uzama, kısalma durumu olmuş olsaydı, yüzünde siyahlaşma, farklılaşma, değişme, affedersiniz anormalleşme durumu olmuş olsaydı, herhalde piyasada sağlıklı bir insan bulmak herhalde biraz zor olurdu. Sağlıklı bir insan elbette zor bulurdu. İnsan farklı, herkes farklı farklı suretlerde olmuş olurdu.
Nitekim bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde geçer. İki yerde özellikle Yahudilere cumartesi gününün haram kılınması, o günde oruç tutmaları gerektiği içindir ki, o günde balık avlamaları yasak olmalarına rağmen onlar bu yasağı ihlal ettiklerinden dolayı Cenab-ı Hak onlardan 13 kişi, 7 kişi yaşlı, 6 kişi de genç, gençleri maymun suretine, yaşları domuz suretine çevirmek suretiyle aynen fiziki olaraktan, bunu uzunca tefsir sohbetlerimde anlattığım için çok detaylı durmayacağım. Ve Cenab-ı Hak bunları diğerlerine ibret olsun diye 3 gün bunlar hayatta kalıyor. Bir çadırda kalıyor. Akrabaları gelince onları bunlar tanıyor, ağlıyor ama akrabaları bunları tanımıyor. Çünkü içlerindeki siretin bozukluğu suretlerine dönüşmüş. Suretleriyle siretleri birbirlerine karışmış. İnsan kimliği, şahsiyeti tamamen ortadan kalkmış bir vaziyet almış olmaktadır. Nitekim burada aslında birkaç noktada ibretli olması hasebiyle yıllarca bunu anlatıyorum da aynı zamanda ibretli olması hasebiyle Kayseri Talas ilçesinde Cemil Baba, meczup diye ifade edilen, yani deli değil, yani bir derece bizim kendisinden farklı olmadığımız, farkında olmadığımız cezbeli bir şahsiyet. Bu zat rivayete göre bir gün müftünün yanına gidiyor. Müftü Bey diyor, hayvanlar içerisinde çıplak dolaşmak caiz mi diyor. Müftü Bey diyor ki caizdir ama diyor edebe aykırıdır. Yaz, yaz bakalım bunu hemen kağıda. Müftü korkuyor aleyhine çevrilir diye. O sırada Cemil Baba da eskiden demir sandalye kullanılırdı. Demir sandalyeyi alıp müftüye vuracak. Dur dur da yazacağım diyor. Cemil Baba duruyor. Hatta müftü biraz yavaştan alıyor. Niyeti yazmak değil. Anlayınca Cemil Baba sandalyeyi aldığı gibi yanına geliyor, kaldırıyor, vurana kadar müftü hemen yazıyor. Hayvanlar içerisinde çıplak dolaşmak caizdir, caizdir ancak edebe aykırıdır. Kayseri Müftüsü imza. Rivayete göre anlatıldığı üzere ondan sonra Cemil Baba iki avucuna bunu alaraktan iki avucu yumuk bir vaziyette dolaşmaya başlıyor. Uygunsuz bir vaziyette. Birkaç gün böyle dolaşıyor. İnsanlar garipsiyor tabii. Ama delidir ne yapsa yeridir kabilinden bir durumla birkaç gün içinde alışıyorlar. Ve Talas'ta mağarada kalıyor. Ve neticede bu artık alışmış kudurmuştan beterdir denilir ya, zaman içerisinde bunu görmeyince insanlar bu sefer ne oldu, ne olmadı, niye görünmüyor, neden diyerekten birkaç esnaf kalkıyor, mağaraya geliyor, Talas'taki mağaraya. Geliyorlar, bakıyorlar ki vefat etmiş. Ama devamlı gezerken iki avucu yumuk bir vaziyette geziyor. Bunlar diyor ki ya bunun avucunda ne var böyle? Devamlı böyle geziyordu. Birisi avucunu açıyor, bakıyor ki bir ayna. Ayna.
Aynada adını söylemeyeyim, kendisini farklı hayvan suretinde görüyor. Şaşırıyor, yanlış mı gördüm diye dikkat ediyor. Aynı. Öbürü bakıyor başka, öbürü bakıyor başka vesaire. Ve neticede ya öbür avucunda ne var bir bakalım diyorlar. Öbür avucunu açıyorlar ki orada bir yazı. Yazı hayvanlar içerisinde çıplak dolaşmak caizdir ancak edebe aykırıdır. Kayseri Müftüsü imza. He, o zaman bunu Kayseri Müftüsü bilir. Gidip ona durumu arz edelim. Geliyorlar, onlardan birisi durumu arz ediyor. Müftü o da geliyor. O da bakıyor. Burada aslında pek önceleri anlatmıyordum. Yani hoş olmayabilir diye ama insanlar bu sefer daha anormal şeyler düşünüyorlar. Bunun üzerine müftü o da aynaya bakıyor. Müftü tecrübeli olduğu için, bilgi sahibi olduğu için ve kendisini de rivayete göre kendisini de orada horoz şeklinde görüyor. Onlara diyor ki doğrudur diyor. Çünkü diyor ben diyor sebebini açıklıyor. Her gün mesai çıkışında diyor Kayseri'nin sokakları dardır. Hala darlıkta olanlar var. Eve giderken diyor mahalle arasında Ayşe teyze ile Fatma teyze kapıda oturmuş birbirleriyle konuşurken ben onlara varmadan şöyle biraz böbürlenirdim. Yanlarından böbürlenerek geçerdim. Bu Cenab-ı Hakk'ın bize bir uyarısıdır, bir ihtarıdır. Diyerekten bir ikaz olunduğunu ifade ediyor. Yine rivayet edildiği üzere ben rivayeti nakledeyim. Bir gün Harun Reşit, onun veziri Behlül Dana, Bilge Behlül. Bu çarşıda affedersiniz insanlar üzerine bevlediyor. İnsanlar geliyor bunu şikayet ediyorlar. Behlül'ü çağırıyor. Ya Behlül diyor bak ne yapmışsın diyor adamların üzerine. Diyor ben öyle bir şey yapmadım. Yaptıydın yapmadıydın deyince Harun Reşit ısrar edince Abbasi halifesi Behlül Dana cübbesini gözünün önüne uzatıyor. Aman Allah. Bakıyor ki karşısındaki biraz evvel insan olarak gelenler farklı suret. Fakat Behlül'ün durumunu bildiği için Behlül haklısın haklısın ne olur yapma diyor. Rica ederekten bir derece yapmamasını ondan rica etmiş oluyor. Hani insanların içleri dışlarına, dışları içlerine çevrilse Bediüzzaman Hazretleri'nde dediği gibi hakikaten her insan farklı surette görülecektir. İnsanlar ahirette gerçek suretleriyle diriltilecektir. Nitekim Mehmet Akif Ersoy Balkan Savaşları sırasında kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela, hani tauna da züldür bu rezil istila dediği gibi o rezilani ki bugün de geçmişe doğru baktığınız zaman hayvanların bile gerçekten öyle. Mesela hayvanlar dünyasına bakıyorum belgesellere, hakikaten harika, ibretli şeyler. Mesela önce bir ceylanı bile önce boğuyor, ondan sonra parçalıyor. Sırtlan gibiler hariç tabii ya. Ama şimdi bakıyorsunuz hakikaten vicdansızca, insafsızca işte Suriye'de 1 milyon insan, işte Irak'ta 1 milyon 250 bin insan, dünyanın muhtelif yerlerinde milyonlarca insan, çocuk, kadın, genç, ihtiyar, hasta demeden hepsi hayvancasına öldürülme durumu içerisine giriyor.
Burada Cenab-ı Hak demek ki insanların bir siretleri var, bir suretleri var. Siretleri iç yapıları, suretleri de görünümleri. Şimdi vitrin aslında bir derece insanın içini de gösterir. Ondan dolayı Fetih Suresinin son ayetinde Rabbimiz simahum fi vucuhim min eseri sucud. Onların secdelerinin eserleri simalarında görülür. Simalarında görülür. Hatta bununla ilgili kendim de yaşadığım 84 yılında bir dostumuzla beraber, o zaman talebeydik ilahiyat son sınıfta, bir dostumuz dedi ki biraz dedi kum bir şeyler lazım, inşaata gidelim dedi. Biz 5 ilahiyatçı arkadaş eski elbiseleri giydik, kürek kazma elimize aldık. Skoda arabanın arkasında oturaraktan bir inşaata vardık. İnşaata vardık. Hiç unutmuyorum, zayıf uzun boylu inşaatın bekçisi o tanıdığı o abimize dedi ki bunlar kim dedi Mehmet. Bunlar dedi amele pazarından, işçi pazarından buldum getirdim dedi. Adam bir ciddileşti, bir ciddileşti. Böyle gayet ciddi bir şekilde sert bir ifadeyle yok ya dedi. Bunlar amele pazarının işçilerine benzemiyor. Niye dedi? Bunların yüzü nurlu dedi. Hemen abim sağ olsun simahum fi vucuhim min eseri sucud. Yani burada tahdisi nimet olarak şunu ifade ediyorum. Yani inşallah imanın, marifetin, namazın ister istemez insan üzerinde yapmış olduğu maddi manevi etkiler, değişimler ister istemekte olmaktadır. Mesela Ramazan sohbetlerinde, televizyonda vesaire yerlerde yaparken hep garibime giderdi. Bakara suresinin 183 ve 189. ayetlerinde oruç ile ilgili ayetleri anlatırdık. Ramazan'la alakalı olduğu için. Fakat işin garip tarafı 188. ayette ve la tekulu emvalekum bil batili. Onların mallarını batıl yolla yemeyiniz. Burada yani Ramazan'daki o manada yani siz helal bir iş yapıyorsunuz. Yemek yemiyorsunuz. Bir de batıl yemeyin. Yani böylece başkalarının mallarını haksız yere yemeyin. Yani niye? O da sizin orucunuzun sevabını azaltır. Kötü sözden tutunuz da, gıybetten tutunuz da, başkasının malını haksız yere yemek vesaire vesaire ki ayette onu ifade ediyor. O da otomatikmen sevabını düşürmüş ve de azaltmış olur. Bir önceki sohbetimde de günah ile ilgili hakikaten günahın sancısı normal karın sancısından daha dehşetlidir. Yaşanmış örnekleriyle öncesinde açıkladığım için detayına girmeyeceğim. Burada yine Ahmediye ve Muhammediye eskilerin çok okuduğu, kulağı çınlasın, ellerinden öpeyim. Annemin de okuduğu Ahmediye ve Muhammediye Osmanlıca kitabından şu anda Türkçe'ye de tercüme edildi. İki kardeş.
Ahmet ve Mehmet adında. Bunlardan Mehmet annesine diyor ki anne diyor ya, ben diyor kardeşimden bilgiliyim diyor. İkisi de vaaz ediyor. Bilge, alim insanlar. Bilgiliyim, ondan daha iyiyim, hitabetim çok güzel. Kardeşim öyle değil. Ben hep ilmi şeylerden anlatıyorum. Benim cemaatim pek yok, dinleyen pek yok. Ama kardeşim havadan cıvadan rastgele şeylerden konuşuyor. Ama onu dinleyenler tıklım tıklım, beni dinleyenler az. Niye anne? Diye sebebini annesine sorunca annesi şöyle diyor. Tabii ya evladım. Niye? Çünkü diyor ben sizi diyor çocukken emzirirken diyor kardeşini hiç abdestsiz emzirmedim diyor. Ama bir gün diyor ben diyor seni yatırmıştım, namaza durmuştum diyor. Komşu kadın da bizdeydi diyor. Sen diyor o sırada uyandın, ağlamaya başladın. Neredeyse çatlayacak hale geldin. Ben de namazdayım diyor. O anda sen de seni susturmak için diyor komşu kadını seni bir kere emzirmişti diyor. Emzirmişti diyor. Ondan dolayı diyor. Yani yenilen şeyler insan yediğidir. İnsan yediğidir. Yediği şeyler haramiyetten veya nasıl olursa olsun herhangi yediği şeye göre fiziki veya metafizik, maddi veya manevi. İnsan üzerinde otomatikmen etki yapar. İnsanın konuşmasından bakmasına kadar. Bütün özelliklerinde onda etkide bulunur. Yine yaşanmış bir örnek. Bediüzzaman Hazretleri genç yaşında Bitlis'in Hizan ve Nurs köyünden kalkar İstanbul'a 20 yaşları civarında. Orada Beyazıt'ta Şekerci İşhanı'na bir tabela asar. Burada her soruya cevap verilir, soru sorulmaz. Her gün yüzlerce kişi girer çıkar. Allah Allah. Fizikten, kimyadan, dinden, her konuda insanlar sorar, cevaplarını tam alır giderler. Birkaç esnaf şaşırır. Allah Allah ya bu neyin nesidir, bunu nasıl yapıyor diye birkaç esnaf der ki bunun gel ailesine gidelim. Ve kalkarlar Bediüzzaman'ın Nurs köyüne gelirler. Kapıyı çalarlar, annesi Nuriye Hanım çıkar. Der ki Said'in babasıyla görüşeceğiz der. Der ki o bahçeye gitti der, akşama doğru gelecekler. Sen bu çocuğu nasıl yetiştirdin der. Der ki ben ona hamile kaldığım andan itibaren abdestsiz yere basmadım ve onu abdestsiz olarak emzirmedim der. Akşama doğru babası gelir. Affedersiniz önüne iki tane öküz katmıştır. Öküzlerin ağzı bağlıdır. Hayret ederler. Hasat zamanı değil. Buğdaylar derilme hasat zamanı değil ki hayvanlar oraya harmana girsinler de yesinler. Gariplerine giderekten sorarlar. Hayrola bu hayvanların ağızlarını niye bağladın? Der ki Mirza, benim der tarla uzakta gelirken der sağlı sollu komşuların bahçeleri var der. Bunlar hayvan bilmezler ki der. Ondan dolayı yanlışlıkla onların bağ bahçelerine girmesinler diye, yanlışlıkla başkalarının haram şeyini yemesinler diye, ben de çocuklara haram lokma yedirmeyeyim diye ondan dolayı ağzını bağladım der. Bunun üzerine başka soru sormaya gerek yok. Elbette böyle bir anne, böyle bir babadan, böyle de bir evlat dünyaya gelir derler.
İmam-ı Azam'ın detayına girmeyeceğim. O da 5 yaşında hafız olur ama biraz zorlanır. Sebebini annesine sorar. Anne niye böyle oldu der. Tabii oğlum babanın yüzünden der. Niye? Çünkü o der benimle evlenmeden önce, uzun kısa anlatılır da, genç yaşında akan bir suyun üzerinde bir elma görür, ısırır, suyunu yutar. O anda aklına gelir, aman der. Takip eder, kısaca özetleyeyim. Takip eder, neticede elmaların olduğu bir yerde çalışan birine der ki bu mutlaka bunundur. Der ben yanlışlıkla suyun üzerindeki elmayı aldım, ısırdım, suyunu yuttum, helal et der. Adam bakar ki gibi çocuk. Helal etmiyor der. Ya etme eyleme. Ve neticede ne kadar ısrar eder. İşte rivayete göre 7 yıl çalışacaksan helal ederim. Neyse şey yapar, gene helal etmem der. Benim kör, topal, sağır, dilsiz, kısacası yarım insan bir kızım var. Evlenirsen der onu veririm. Ya etme eyleme bak 7 yıl çalıştım. Vermiyor, helal etmeyeyim, git, gidersen git. Kabul eder ve evlenir. Tam tersine. Ay parçası gibidir. Kayınpederine sorar, sen bana böyle dedin. Çünkü dedim gözü görmüyor, harama bakmaz. Dili yok dedim çünkü günah ve yalan söylemez. Ve kısacası harama el atmaz, haram yola gitmez, haram şeyleri, kötü şeyleri dinlemez gibi manevi olaraktan, manevi cihetten özürlü olduğunu ifade eder. İşte o sudan dolayı diye. Yani burada zaten helal etmiştir ama burada bir mana vardır, bir hikmet vardır. Yani demek ki o insan üzerinde olumsuz bir etki ister istemez yapmaktadır ve bu nesillere de etki yapmaktadır. Nasıl? İbn Esir ve Taberi gibi tarihçiler Efendimizin dedesi Adnan ve ondan Adem'e kadar Efendimizin soyunu araştırırlar. Ne mi görürler? Hazreti Adem'e kadar Efendimizin soyunda kesinlikle zina olayı yoktur. Şu noktadan da bu benim garibime gider. İbrahim Aleyhisselam 100 yaşında, hanımı Sare 90 yaşında. Bir türlü çocuğu olmaz. Hanımının müsaadesi üzerine hizmetçileri Hacer'le evlenir İbrahim Aleyhisselam ve ondan İsmail olur. Ama işin garip tarafı İsmail'den de Efendimiz dünyaya gelir. İşin garip tarafı ondan sonra Sare'den de İshak dünyaya gelir. Burada bir ince nokta var. Burada bir hassas bir nokta ister istemez var. Böylece insanın biçimlenmesi, şekillenmesi, eşkıyalık durumu, sait durumu, mesut durumu, iyi kötü vesaire. Tabii burada bir icbar olayı yok ama ister istemez yani insan soyuna çekiyor, aslına çekiyor. Kökü çek, aslına bak derler. İster istemez insan da kan bağı olaraktan, soy bağı olaraktan soyuna çekiyor. Onun için aslında insanın değişimi böylece anne karnında başlıyor. Bu değişim, manevi değişme olayı ta anne karnında insan için başlamış oluyor.
Mesela Efendimiz o manada teneffese diye bir ifade geçiyor hadiste. Mesela suya okur, onu üfler veya o suyu içerdi. Dua ederdi veya duanın insan üzerindeki etkisi. Bu maddi değildir. Bunun en bariz örneği mesela bir Japon araştırmacı iki odada, çiçekler olan iki odada birisinde güzel söz söyler. Güzel sözler söyler, çiçekler açmaya başlar. Öbür tarafta kötü sözler söyler, gürültü patırtı yapar, çiçekler solmaya başlar. Aynısını suda yapar. Bir suya güzel şeyler söyler, bakar ki sonra mercekle bakar ki o güzel söz söylediği, dua okuduğu suda kristalleşme oranı gittikçe fazlalaşıyor. Kötü söz söylediği şeyde ise kristalleşme azalıyor. Katılaşma olayı daha da artmış oluyor. Yani güzel olan, helal olan şeyler bitkinin dünyasında da, suda da otomatikmen kendisini göstermiş olmaktadır. Yani dualı sular bu manada çiçeklere de suya da bu manada etki yapmış olmaktadır. Unutulmamalıdır ki bir günah işleyen 1000 gün ah çeker. Bir günah işleyen 1000 gün ah çeker. İşte Hazreti Adem ve Havva bir günah işledi. Kendileri 1050 yıl dünyada yaşadılar. Düşünebiliyor musunuz? Bir günah işleyen 1050 yıl en az tabirle ah çeker. Çocukların da aynı şekilde imtihana tabi tutulması gibi. Nitekim ibretli olaylardan birisi de Yavuz Mısır seferine, o geçilmeyen çölü Sina çölünü geçer. Ve orada özellikle mahsus bir bağdan geçer. Mahsus. Ordusuyla bağdan geçer. Geçtikten sonra tekrar geriye döner ve geriye döndüğünde bakar ki bazı üzüm salkımları kopmuş ama tiyeklere paralar asılmış. Paralar asılmış. Ve onları bulur alır. Onlar sıkıntı içerisinde olduklarını, ondan dolayı parasını bıraktıklarını söyler. Şimdi bu noktada hakikaten haram böylece işleyen bir askerle gideceği zaman Mısır'ı fethedemez. Sina çölünü geçemez. Fetihler müyesser olamaz. Başarı söz konusu olamaz. Onun içindir ki bu manada haramın insan yapısı karakteri üzerinde elbette ki büyük etkisi vardır. Burada hayatta aslında bunun örnekleri çok. Çok dinledim. Ben bunu muhtelif yerlerde yazı olarak tespitler.com, mehmetözçelik.com adlı eserim. Bundan bir önceki sohbetimde de birincisinde de bunları dile getirdim. Mesela orada da Süde su katan insanın, birincisinde onu anlatmıştım, durumu. Haydan gelen huya gider, sütten gelen suya gitti. Yine onunla ilgili bekmeze su katan, katıp katan ve katmayan insanların durumu, onun örneğini vermiştim. Ve demek ki buradan şu unutulmamalıdır ki bazen bakıyorsunuz ki deveyi yardan uçuran bir tutam otmuş. Evet, bir haram insanın başına neler açıyor. İnsanı bitiriyor. Dünyasını da bitiriyor, ahiretini de bitiriyor. Cenab-ı Hak kulunu temiz istiyor. Temiz görmek istiyor. Bu dünyayı temiz istiyor. Yine bir ibretli olay daha anlatayım. Bir beldenin zengininin ileri gelen adamının çocuğu, 8-10 yaşlarında. Gidiyor esnaflardan onun bunun tuluğuna iğne batırıyor, emiyor, kaçıyor. Esnaf babasına söylemekten haya ediyor, utanıyor. Ve neticede mecbur kalaraktan oğlunuz böyle yapıyor. Yani parasından şundan bundan değiliz, hoş değil. Babanın ilk yaptığı iş, bu babalara da güzel bir örnek, hiç çocuğuna hissettirmiyor. Hanımına çağırıyor, hanımını, onunla konuşuyor. Hanım diyor, biz nerede bir yanlışlık yaptık? Bu çocuk niye böyle? Yani birinci derecede suç bizden kaynaklanıyordur. Düşünürler, taşınırlar, toplarlar, çıkarlar. En sonu hanım bulur. Ben der bu çocuğa hamile olduğumda diyor aş eriyordum diyor. Komşunun bahçesinden diyor bizim bahçeye erik ağacı sarkmış diyor. Ben saçımdan diyor iğneyi çıkarttım, o eriğe batırdım, emmeye başladım diyor. Bulduk meseleyi diyor. Hemen gidiyor komşusuna, komşu diyor hakkını helal et, böyle böyle diyor. Asıl siz hakkınızı helal edin. Bizim vermemiz lazımdı sizin hakkınızı diye helalleşiyorlar. Ondan sonra bıçakla kesilmiş gibi çocuk bir daha o yanlış işi yapmıyor. Anne baba da çocuğa azarlama gibi, herhangi bir söyleme gibi bir durum içerisine kesinlikle girmiyorlar. Onun için insanın, ailenin insanlığı, İslam dünyası olsun, insanlık dünyası olsun, bozulmasında da en önemli faktör hakikaten günaha bulanmış olmak. İşte o günah bazen bela ve musibetlere davetiye çıkartmış oluyor. Onun için tevbe istiğfar inşallah günahlardan arınmaktır. Kirlenen insanın, insanlığın tevbe ve istiğfar ile arınması gerekir. Biz de o Rabbimize tevbe istiğfar ediyor, ondan arınmayı talep ediyoruz. Sevgi ve saygılarımla.